Detay görüntü alalım.
Şifre yazısı. Oradaki adam düşünmüş, ben bunu nasıl şifrelendiririm?
Bunlar gidici.
Şirket sorumlusu yüzde yüz ortak diye girmiş.
Giderken herkesi böyle.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunların hiçbiri yerinden değişmez.
Ee, ona istinaden.
Bak senden benden daha iyi olurlar. Bizi de açığa çıkarırlar. Ya bunlar o kadar az. O kadar az. Bak öyle güzel görüyorlar.
Sen de ol, birine ver çeksin, şey çeksin.
Ee, kim konuşacak? Kim konuşacak?
Zeynep'e ver.
Yanındaki biri mikrofonu kim tutacak?
Ne yapayım?
Emine birini verin.
Şöyle yapabilirim.
Ama sen çevirip duracaksın.
Tutalım, biz tutalım ya da. Ortaokulu, Okul Aile Birliği'nde görev almış vatandaşlar olarak burada siz değerli basın mensubu arkadaşlara açıklamalar yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Yapacağımız açıklamaların muhatabı arkadaşlarımızın bir kısmı şehir değişikliği sebebiyle artık Bodrum'da ikamet etmediği için şu an yanımızda yer alamadılar. Burada bulunan arkadaşlarımla birlikte mağduriyet yaşayan tüm birlik üyelerimiz adına yapacağımız açıklamalara tanıklık etmek üzere bizleri yalnız bırakmayan basın, basın mensuplarına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Okul aile birlikleri devletin en temel sorumluluklarından biri olan eğitim görevini yerine, yerine getirebilmesi için devlete yardımcı olmak amacıyla kurulan, hiçbir ticari nitelik taşımayan, kar amacı gütmeyen oluşumlardır. İş Kanunu'nda ve beş yüz altı sayılı sigorta, Sosyal Sigortalar Kanunu kapsamında tanımlanan işveren sıfatına haiz olmadığı gibi kendisi adına iş görülmesi için de herhangi bir işçi çalıştırmamaktadır. Bitez Gülümser Mehmet Anacı Ortaokulu Okul Aile Birliği'nde iki bin on iki yılı ve sonrasında görev alan velilere on yıllık süre içinde ödenmeyen S G K borçları nedeniyle Sosyal, Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüğü tarafından haciz getirilmiş, Okul Aile Birliği üyelerinin şahsi hesapları ve mal varlıkları bloke edilmiştir. Amacı okulumuzda öğrenim gören çocukların daha sağlıklı ve imkanları iyileştirilmiş bir okul yaşantısı olmasını sağlamak olan birliğimizin üyelerine ait T C kimlik numaraları ve isim bilgileri S G K tarafından okul müdürlüğünden temin edilerek iki bin on iki iki bin on dokuz yılları arasında okul aile birliğinde görev alan görev süreleri bitmiş velilere ödeme emri gönderilmiş ve haciz bildiriminde bulunulmuştur. İlgili ödeme emirlerinde okullarda çalıştırılan görevlilerin prim borçlarının faizle birlik-, faiziyle birlikte ödenmesi, aksi takdirde haciz işlemine başlanılacağı bildirilmiştir. Bazı velilere gönderilen prim borçları yüz bin T L'nin üzerinde çıkmıştır. Prim borçlarının hesaplanmasında ve bloke kararı verilen hesapların tespitinde yapılan hata, S G K Müdürlüğü tarafından kurum memurlarını korumak ve kollamak maksadıyla sürdürülmekte olup mağduriyetimiz devam ettirilmektedir.
Söz konusu süreçte maddi anlamda yaşadığımız mağduriyet kadar vatandaş olarak yıllardır hizmet verdiğimiz okulun ilgili okul müdürü tarafından destek görememekte bizleri manevi yönden derinden üzmüştür. Yürütülmekte olan sürece ilişkin adli işlemler başlatılmış olup, adalete duyduğumuz güvene bağlı kalarak buradan siz basın, basın mensupları aracılığıyla Milli Eğitim Bakanlığı'na sesimizi duyurmak, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'na söz konusu mağduriyetimizin ivedilikle giderilmesi çağrısında bulunmak istiyoruz. Saygılarımızla.
Olan dönemlerde bir üyeliğim bulunmakta.
Biraz daha görüntü.
Tek amacımız e, okulumuza faydamız olsun, okulumuzda öğrencilerimiz rahat olsun, daha düzenli bir yaşam tarzları
Şenay Hanım, bu elinizdeki belge nedir şu anda?
Bize icra e, gönderilmiş evlerimize.
olsun diyerekten e, elimizden geleni yaptığımıza
Evet.
E, borç gönderilmiş açıkçası.
inanıyoruz. Fakat karşılığını bulamadık.
Evet. Ne kadar yazıyor
Tabii ki durumla karşı karşıyayız şu an.
E, benim dönemime ait kırk
size?
Daha düşündüğümüz
altı bin lira faiziyle
kırk altı bin lira gelmiş.
Ben Sadiye Yüksel.
beraber. Evet.
Ve e,
başladığını sanıyoruz.
Bir dönem
ne oldu?
İnşallah adaletli
okulda okul aile birliğine destek olduk.
İcra haciz işlemleri
İnşallah
Bu yüzden
başlatıldı.
Yani bu evrak geldikten sonra zaten bir on beş günlük bir yasal e, sürecimiz var bizim.
e, bize bu tebligatlar geldi ödenme dolayı. Bu şekilde.
E, bu süreci baş,
Hemen Seda'yı buraya alalım.
yüz elli bin.
Sevgili Seda, e, şimdi okula
e, bir hafta içerisinde de itiraz etme sürecimiz var.
İcra takibi başladı.
Birliği
Bir kısmı
Avukata verdik, itirazda bulunduk.
sürekli
arkadaşlarım başladı zaten.
Bu
bazı aklına
Sonra
borcu kabul
şeyler
bize de gelecek.
etmediğimize dair ve e, şey açıldı, dava açıldı şu an.
Okulun ihtiyaçlarının karşılanması adına e, neler yapmışsınız o
Evet.
Ama bize hiçbir şekilde hiç kimse yardımcı olmuyor bu konuyla
tarihlerde?
Olmuyor.
ilgili.
Gelir kazanmak adına, okulun adına.
Evet, ne yazık ki.
Maddi destek yapabilmek için birinci kendi cebimizden
Siz okul aile birliği üyesiydiniz, değil mi?
Evet,
Kaç
bir okul
üyeydik.
yılları arasında?
olarak her daim hazır bir ön vardı.
Ben iki bin on altı iki bin on yedi döneminde çalıştım.
Evet.
Yani biz hiçbir zaman karşılık beklemeden yaptık bunu.
Ee, üye olarak çalıştım aynı zamanda. Ama e, yasal olarak bir yıl ama ben dört yıl e, arkadaşlarıma her zaman destek oldum.
Kermesler yaptık. Bağışçılarla görüştük. Okulumuza destek olurlarsa öğrencilerimiz e, yasal süreci başlattı.
Elimden geldiği kadarıyla.
Kendisi e, yıllar geçirdi. Sonra e, arkadaşlarımdan bir buçuk ay sonra onlara da tebligat gelmeye başladı.